Toplama işlemiyle ilgili problemler. Birinci soruyu okuyalım. Selahattin'in yirmi beş kurabiyesi var. Arkadaşı Gökçe on sekiz kurabiye daha verdi. Toplam kaç kurabiyesi olur? yirmi beş ile ne yapacağım? on sekizi toplayacağız. Nasıl topluyorduk? beş önce birler basamağını, birlikleri. beş, sekiz daha kaç yapar? Büyük olan sayı aklımda. sekiz aklımda. beş elimde. sekizin üstüne sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçün üçü elde var bir. iki, bir daha üç, bir de elde dört. kırk üç tane ne bulduk? Kurabiye. Toplam Selahattin'in kırk üç kurabiyesi vardır. İkinci soruya bakalım. Ömer'in on sekiz gofreti var. Arkadaşı İshak yirmi dört gofret daha verdi. Toplam kaç gofreti olur? Ne yapıyorum? Toplam gofret sayısını bulmak için on sekiz ile yirmi dördü topluyorum. Önce birlikleri topluyorum. Birler basamağını. Büyük olan sayı aklımda, küçük olan sayı elimde. sekiz aklımda, dört elimde. sekizin üstüne dört sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir, iki daha üç, bir de elde dört. kırk iki gofret. Üçüncü soruya bakalım. Feride'nin otuz dört tokası var. Arkadaşı İrem on yedi toka daha verdi. Toplam kaç tokası olur? Feride'nin otuz dört tokasıyla İrem'in verdiği on yedi tokayı topluyorum. dört ile yediyi toplayacağım. Birler basamağını önce. yedi aklımda, büyük olan sayı. dört elimde. yediden sonra kaç geliyordu? sekiz, dokuz, on, on bir. on birin biri elde var bir. üç, bir daha dört, bir de elde beş. elli bir tokası varmış Feride'nin.
Geldik dördüncü soruya. Ümit'in kırk iki lirası var. Arkadaşı Efe yirmi dokuz lira daha verdi. Toplam kaç lirası olur? kırk iki ile yirmi dokuzu topluyorum. dokuz ile ikiyi toplayacağım ya da iki ile dokuzu. Büyük olan sayı aklımda, küçük olan sayı elimde. dokuzdan sonra kaç gelir? on, on bir. on birin biri elde var bir. dört aklımda, iki elimde. dört, beş, altı. Bir de elde yedi. yetmiş bir lirası varmış Ümit'in. Beşinci soruya geldik. Elif'in elli dört tane boya kalemi var. Arkadaşı Ayşegül yirmi sekiz tane daha boya kalemi verdi. Toplam kaç boya kalemi olur? Yine toplama işlemimi yapacağım. elli dört ile yirmi sekizi topluyorum. dört ile sekizi toplayacağım. Önce birler basamağı. sekiz aklımda, dört elimde. dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş, iki daha. beş aklımda, iki elimde. altı, yedi, bir de elde sekiz. seksen iki. Boya kalemi varmış kimin? Elif'in. Evet, bu kadar. Bakın, e, bu sorular en basit düzeyde toplama işlemiyle ilgili problemler. Bunları çok iyi anlarsak, mantığını çok iyi kavrarsak, bundan sonra gelen zor sorularda da zorlanmayacağız, kolaylıkla yapacağız. Lütfen anlamak için tekrar tekrar izleyin. Ve en sonunda bu kanala da abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için önemli. Görüşmek üzere.